Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, S P K bültende zaten videosunu atmıştık dün akşam. İki tane halka arz onaylandı. Bir tanesi Akhan Un Fabrikası Tarım Ürünleri. Diğeri ise NETCAD Yazılım. Aslında NETCAD Yazılım burada uzun süredir yatırımcıların beklemiş olduğu bir halka arzdı. Nihayet halka arzda onaylandı. Şöyle baktığımızda öncelikle Akhan Un'un bilgilerini verelim. Burada halka arz fiyatı yirmi bir lira elli, elli, elli kuruş. E, lot sayısı e, elli dört milyon yedi yüz bin adet bir lot satılacak. Mevcut e, ortaklardan herhangi bir pay satışı ve ek pay satışı söz konusu değil arkadaşlar. Bireysele eşit dağıtım olacak. Akhan Un'un halka arz büyüklüğü bir milyar yüz yetmiş. Tam böyle bizim bireysel yatırımcıların istemiş olduğu şekilde bir halka arz. Biz bu tarz küçük halka arzları severiz biliyorsunuz. Ee, burada e, halka arz bilgilerine baktığımızda taslak izahnameye göre yüzde kırk finansal borçların kapatılması, yüzde otuz beş makarna fabrikası yatırımı kurulumu, yüzde yirmi işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde beş araç filosunun büyütülmesi ve satın alımlarının finansmanı denmiş. Burada her ne kadar bireysel yatırımcıların e, beğenmediği bir fon kullanım yöntemi olsa da aslında biz baktığımızda e, halk burada fon kullanım yöntemlerinde yüzde otuz beş makarna fabrikası yatırımı kurulumu denmiş ya arkadaşlar. Şirketin kendi sayfasına baktığımızda makarna fabrikasının yatırımı bitmiş ve bu yıl Ocak ayında fabrika faaliyete başlamış arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. Şimdi gelelim NETCAD yazılıma. Halka arz fiyatı kırk altı T L. Lot sayısı kırk milyon lot sayısı satılacak. Yani on iki milyon bedelli yirmi sekiz milyon mevcut ortakların pay satışı. Yani burada sadece şirketin kasasına on iki milyon lotun satışından girecek, para girecek. Yine bireysele eşit dağıtım. E, halka arz gelirinin yüzde yetmiş beş ila seksen beşi Ar-Ge yatırımları ve işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde on on beşi şirket büyümesini destekleyecek fiziki ve teknolojik yatırımlar, yüzde beş ila onu pazar faaliyetlerinin arttırılması denmiş arkadaşlar burada. Evet, burada Akhan Un'a baktığımızda evet, şirkette de zaten e, şirketin bilgilerinde bildiğimiz Sökön tarzı bir şirket arkadaşlar. İşte un grubu, tam ürünler, böreklik, tatlılık unlar ama şirketin makarna fabrika yatırımı bitmiş. O artı olarak görüyorum. E, baktığımızda yani genelde şirketin un ve un türevleri arkadaşlar baktığımızda e, başka ürün çeşidi olarak başka bilgi bulamadım ben.
Gelelim NETCAD yazılıma. NETCAD yazılımın çözümleri ne? Mesela akıllı şehirler, akıllı planlama, dijital haritalama, arazi yönetimi, akıllı maden, akıllı şebeke, akıllı ulaşım. Şimdi bir de ürünlerin alt detaylarına baktığımızda bunlar arkadaşlar daha çok e, ana iş dalı olarak mimarların kullandığı çizimler için programlar arkadaşlar. Yani e, gerçekten enteresan, şirketin kendi internet sitesindeki açıklamalarına baktığımızda da şirket baya baya bu konuda çok iddialı. Pazarın da yüzde seksen beşine sahip ve bunu da arttırarak devam etmesini sağlayacaklarını söylüyorlar. Tabii her iki halka arzı kıyasladığımızda burada dikkat çeken halka arz NETCAD yazılım. Uzun süredir bir yazılım, e, burada bu tarz bir şirket gelmiyordu. Yani ne zaman bir yazılım, software bir şirketi gelmemişti. Her ne kadar ana iş dalı, yani gerçekten bir kodlama yazılım tarzı değil de daha çok e, mühendislerin kullanmış olduğu haritalama sistemi bu tarz bir yazılım şirketi olsa da neredeyse e, şirketin çalışmadığı e, kamu birimi, belediye, e, baktığımızda özel firma neredeyse yok gibi, tamamen e, zaten kendileri de bu üniversite, hatta kendileri de burada bilgi vermişler. Pazarın yüzde seksen beşini domine edip tekel konuma, konumuna gelmişler. E, ilginç bir şirket gibi görünüyor. E, bizim de dikkatimizi çekti. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.